Benim mouse'un pili bitti bu arada. Özür dilerim. <laughs> Bir türlü açamadım mikrofonu da. Ha, şey diyeceğim. Mesela benim kafamda şöyle bir fikir vardı aslında. Ben Türkiye'de ücretsiz yapayım ama yurt dışında parayla satayım. Bu şekilde hem indirme sayım artacak hem de insanların karşısına çıkma olasılığı da artacak. Aynı zamanda yurt dışından para kazanmış olacağım diye düşündüm. Şunu soracağım. Bu pazarda işte yöresel bir fark oluyor mu? İşte Türkiye'de mesela 1000 indirildi atıyorum. İşte Amerika'da 500 indirildi. Böyle bir şey oluyor mu? Yoksa sadece indirdiğimiz uygulamayı mı görüyorlar?
Evet, oluyor. Az önce söylediğim ASO ile ilgili bir şey aslında. Yani siz ne kadar çok bir algoritmalar şöyle işliyor arkadaşlar. Diyelim ki Türkiye'yi hedeflediniz. Gitar tuner diye mi aratılıyor? Tam bilmiyorum Türkçesini. Gitar ayarı diyelim mesela. İnsanlar gitar ayarı deyip sizin uygulamanızı indirdikçe günde diyelim 1000 kişi indirdi. Siz bu kelimede üste çıkıyorsunuz organik açıdan. Ama gitar ayarı diye aratılıp Amerika'da bu size bir fayda sağlamıyor. Yani oradaki keywordlerde herhangi bir direkt bir etkisi yok. Bunu nasıl kullanılıyor onu söyleyeyim. Şunun için kullanabilirsiniz. Uygulamanız biraz komplekstir. Türkiye ya da birkaç tane daha ülke var bu şekilde. Kullanıcı edinimi daha kolay ve parayla alacaksanız da ucuz olduğu ülkeleri test etmek için kullanabilirsiniz. Yani yeni bir sürüm çıkacaksınızdır diyelim. O ülkelere ağırlık verip yani nasıl söyleyeyim, test kullanıcısı gibi düşünebilirsiniz yani. Senin yapmak istediğin mantık ama Türkiye'de çok indirildim işte bu diğer yerlere yansır mı? Direkt yansımaz yani.